Efendim merhaba. Beyaz TV ekranlarına bu pazarda hoş geldiniz. Saatler 12'yi gösteriyor ve biz sizlerle tekrar karşı karşıyayız. Sizi bize, bizi size buluşturan Rabbe hamdü senalar olsun. Bugün de sizinle Beyaz TV farkı ile geçmişe doğru yürüyeceğiz. Fotoğrafları yan yana koyacağız. Hep söylediğimiz bir defakto manifesto var. Diyoruz ki sizlere hiç bilmediğiniz, hiç görmediğiniz yerleri göstermeyi vaat etmiyorum. Yok ki öyle bir yer. Hiç görmediğiniz bir yer yok ki. Siz her yeri gördünüz, her yeri zaten biliyorsunuz. Bizim iddiamız sizin gördüğünüz ama farkına varmadığınız ya da bakmadığınız ya da baktığınız ama görmediğiniz, önünden geçtiğiniz, bin kere gördüğünüz, orada olduğunu fark ettiğiniz şeyin hikayesini anlatacağız. Vay be, evet ya, burada böyle bir şey vardı. Demek ki bunun hikayesi buymuş. Bunun 150 sene öncesi, 100 yıl evveli buymuş dedirtmek gibi bir niyetimiz bulunmaktadır. Sizlerle geçmişe, tarihte fotoğraflarla yürüyeceğiz. Bugün de fotoğrafları koyduk yan yana. Bugün de zaman makinesine binerek üstünde seksek atlayarak gezeceğiz. Zaman makinesi dedim ya. İşte bu zaman makinesi başka ne ki? Bir fotoğrafta 60 yıl, bir fotoğrafta 140 yıl. Aradan geçen 80 yıl iki fotoğrafın arasında kaybolacak. Çok mu uzattım? Geçmişe Yürüyen Adam Beyaz TV ekranlarında sizi geçmişte yürütmeye çok istekli. Bizler buradayız. Sizler de evlerinizde oturan, geçmişe yürüyen adamlar olarak hazırsanız program başladı. Geçmişte yürüyebiliriz.
80 sene öncesine gidelim. Takvimler 1944'ü göstermekte ve klasik kravatsızların ve güzel giyinimli, İstanbul giyinimli olmayanların giremediği dönemlerden bahsediyorum. Beyoğlu İstiklal Caddesi, Cadde-i Kebir 1944 diyor bu fotoğrafı bilgilendirmede. Nasıl güzel görünüyor Çiçek Pasajı, yani Abdülaziz Han döneminde tiyatro binası ve balo salonu olarak, balo, opera ve tiyatro binası olarak yapılan, ardından çıkan yangından sonra sahne kısmına pasaj yapılan tiyatro binası, hemen arkasında Tokatlıyan Han ve boylu boyunca uzayıp giden İstiklal Caddesi. İleride Yunan Konsolosluğu var ve Yunan Konsolosluğu'nda Yunan bayrağı var. 1944'ten 22 sene öncesine gitseydik eğer ve takvimler 1922'yi gösterseydi, orada bir tane olan Yunan bayrağını her tarafta görecektik. Her yer Yunan bayraklarıyla dolu olacaktı. Zira burası işgalin buram buram iliklerine kadar hissedildiği bir cadde. 1944 Cumhuriyet sonrası. Şuralarda fötür şapkalı insanlar var. Buralarda ise arabalar mevcut. Anlaşılan o ki o günlerde trafiği açık. Ben 90'lı yılların başında buraların trafiği açık olduğu günleri hatırlıyorum. Turgut Özal, rahmetli Turgut Özal zamanında bu cadde trafiğe kapatıldı. Buranın trafiği açık olduğu günler daha dün kadar yakın günler ve günümüzden 80 sene önce arkasında boylu boyunca İstiklal Caddesi. Günümüze gelelim. Takvimler 2024, boylu boyunca ve tüm kalabalığıyla İstiklal Caddesi gördüğüm, yani sizin gibi arkamı dönüp aynı açıya baktığımda benim gördüğüm tek fark, binalarda herhangi bir fark yok. O günkü binalar bugün de aynı. Bu şu demektir. Gözümüzün görüp görebileceği bütün binalar en az 80 yaşında. Zira 44'te bu binalar varmış. O günden bugüne fark ne peki? O günden bugüne tek fark sadece insan kalabalığı. İnsanların yoğun bir biçimde geçtiği İstiklal Caddesi'nin 80 yıl öncesi, 80 yıl sonrası iki farklı fotoğraf.
Bir önceki fotoğraftan bir yıl sonraya 1945'lere gelelim. Sahne Sokak denilen bir sokak bulunmaktadır burada. Bugün Balıkçılar Sokağı olarak bilinmekte. Beyoğlu'nda balık ticareti tam olarak burada yapılmakta. Peki burada yaşayanlara ve belki de orada ticaret yapanlara, sahne sokakta yaşıyorsunuz ya, hani burası sahne ya, nedir bu sahne, neyin sahnesiymiş bu desek, acaba bu soruyu kaç kişi bilebilir? Efendim burada Sultan Abdülaziz Han döneminde bir önceki fotoğrafta anlattığım gibi burada bir opera, balo, bale ve tiyatro salonu varmış. Bu salon 1871 yılında yandı. Büyük bir yangın geçirdi. Beyoğlu'nun tamamına yakını yandı. Yanınca tiyatroda yandı, balede yandı, operada yandı. Avrupa'nın en büyük salonuymuş. Bundan büyük bir sahne yokmuş. Öyle ki yanan salonun sahnesine bile bir pasaj yapılmış. Pasaj sahnenin olduğu yere yapıldı. Küçük Said Paşa tarafından yapıldı. Adı üstünde Çiçek Pasajı. İçinde çiçek bulunmaktaydı. Fakat günün birinde uyanık bir tüccar, yalnızca uyanık diyorum televizyonda, uyanık bir tüccar şu dışarıda camları olan yerde insanlara ayakta ve bardakla bira satmaya başladı. Orada kuyruk oluştu. Bunu gören diğer esnaf da bir camdan bardakla bira vermeye başladı. Orada da kuyruk olunca bu bira satma işi içerilere girdi. Zamanla gelişen 10 yıl içerisinde Çiçek Pasajı'nın yalnızca adı Çiçek Pasajı kaldı. Misyonu, vizyonu ve görevi sanki bir meyhane gibi görüldü. İşte meyhane olarak kullanılan Said Paşa tarafından yapılan Çiçek Pasajı aslında bir tiyatro salonunun sahnesine yapılmıştı. Yandıktan sonra eser kalmadı. Kala kala yalnızca sokağın adı kaldı. Sokağın adı Sahne Sokağı. Acaba bu sahne neyin sahnesi? Bu sorunun cevabını az evvel verdim. Takvimler 1945'i göstermekte. 79 sene önce balık pasajına, balık sokağına, balıkların ticaretinin yapıldığı yere giriş tam olarak fotoğrafta görüldüğü gibi. Bugün baktığımızda bugün de biraz kalabalık gibi ve karanlık gibi. Yani karanlıklık sokağın güneş almıyor olmasından kaynaklanmaktadır.
1945 1979, aradan geçen 40 seneye yakın bir zaman zarfı. Burası çok ciddi restorasyon gördü. Bugünse 2024. Aradan 79 sene geçti. 79 sene arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.